Oh. Kan içmem lazım. Kan içmem lazım.
Sonunda gerçek Kenan'ı buldular. Kenan onlar için büyük bir sürpriz oldu. Kenan, Şarapçı Cevdet'in ikiziydi ve orijinal deliydi.
Hmm, şimdi teorik olarak bu adam bir vampir diyorsunuz, öyle mi? Seni ısırdı. İt gibi seni kullanıyor, öyle mi? Ver dese vereceğim.
Evet abi. Aynen öyle durumdayım. Anderson diyor bana ya. Eyvallah çekiyorum sürekli adama.
Bağırma lan! Yukarıda yengen uyuyor.
Pardon abi.
Abi bana da Sebastian diyor. Bana benzeyen birinin resmini gösterdi. Adam kahramanmış neymiş. İntikam almak için ta buralara kadar gelmiş.
Siktir lan! Bir kahramanın sana benziyor olması tarihin bir ayıbıdır be! Diyelim ki hikayen doğru. O zaman önce Anderson'ı kurtaracağız. Tecrübelerime göre Anderson'ın içine vampir girmiş. Temiz kan bulacağız. Sen koş arkadaşına temiz kan bul. Yoksa başımıza iş alırız ona göre.
Abi ben bu saatte temiz kan nereden bulacağım?
Hastaneye git, postaneye git, Kızılay'a git, meyhaneye git, eczaneye git. Kendin ver.
Hadi.
Git bul.
Hadi, hadi git. Hadi git lütfen hadi.
Hadi şem sen kanını Ertan ya. Üç kuruş komisyon alacağım diye şu düştüğüm duruma bak.
Delikanlı. Kamçıyı bırak. Belki lazım olur.
Abi. Kamçı niye?
Sebo kan arıyordu ama can da verebilirdi.
He, bu arada Ateş abiye bu salağı yüz metreden fark ettiğimi alt yazı şeklinde ileteceğim.
Lan oğlum, lan oğlum. elli kiloluk vitaminsiz de mi oynuyorsun? Aç köpek.
Lan koca götlü penguenler. Ateş abi sizi çağırıyor.
Gel sen de. Yürü. Buraya, buraya, buraya. Kaç, kaç, gel buraya. Gel buraya, buraya.
otuz iki yaşındayım ama hayatım film gibi benim. Çocukluğum yoklukla geçti. Bir ekmeği dört kardeş paylaşır. Bir odada anamlarla beraber altı kişi yatardık. Zavallı babam. Bizi doyuracak diye ırgat gibi çalıştı. Sonra bir sabah cesedini getirdiler eve. Gece karanlıkta logar kapağının açık olduğunu fark etmemiş, poseptiğe düşmüştü. Hmm. Boktan bir hayat, bokun içinde boğularak sona erdi. on altı yaşına gelmiştim. Mahalledeki Nalbur Rıza amcanın yanına işe başlamıştım. Bir gün Rıza amca dükkana sarhoş geldi ve bana bütün gerçeği anlattı. Zuhal ablam kerhanede çalışıyormuş. Rıza amca da haftada iki kere ona gidiyormuş. Ablam Rıza amcadan para almadığı için işe almış beni. O an dükkanda ilk bulduğum keserle kafasını patlattım Rıza amca. Yaşım küçük olduğu için çocuk mahkemesinde yargılandım. yirmi dört sene aldım. Rahşan affıyla yarıya inen cezam, taş atan çocuklar yasasıyla hepten hiç oldu. Neyse. O zamanlardan geriye kalan tek şey dürüstlüğüm ve vicdanım. Nerede bir garip görsem, nerede bir gariban görsem hemen oradayım. Nerede yoksul görsem, yoksulluk görsem anında oradayım. Nerede çaresiz görsem hemen yanındayım. Ama parayla aslanım, fırsatçıyım ben.
Hı hı.
İşim bu benim. Zenginin dostu, fakirin düşmanıyım yani.
<laughs> Benim işim senin gibi yaşadığını zannedenlerden böbreği, ciğeri alıp parası olana vermek. Ne üretiyorsunuz? Hiç. Niye yaşayasınız ki? Geberin amına koyayım. Ne yapacaksın lan kanı bu saatte?
Beyim insaniyet namına lazımdı da. Eğer kan varsa ben alayım gideyim. Zamanınızı da almayayım.
Kes lan! Sigara içiyor mu lan sen? İçki, esrar.
Yok beyim estağfurullah. İşim olmaz benim.
Kaç kilosun lan sen?
elli beş kiloyum beyim.
Şunu şöyle uzatın bakayım.
<laughs> Ya yapmayın.
Kapıla.
Ya bırakın gideyim ya. Kurban olayım.
Şırınga.
Şeref mi?
Dön arkanı, dön. Göt yukarı bakacak. Bu ne lan? Bu ne lan? İğne de batmaz buna.
Beyim yapmayın. Bu konu değil beyim.
Lan! Bırakın lan çocuğu!
Cevdet abi.
Genç, geç arkama. Genç, göt kısmetten çıkınca Cevdet abin bedelsiz yardıma koşar.
Ben kanları alayım.
Hadi gidelim genç.